Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Ebelik Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Menekşe Nazlı Aker. Bugün perine masajından bahsedeceğiz. Perine, vajinal açıklıkla anüs arasında bulunan bölgedir. Ve bu bölgeyi farklı bağ dokular ve derinlerde katmanlar halinde bulunan kaslar desteklemektedir. Ve gebelik bu süresince perinede bazı değişiklikler meydana gelmektedir. Ve haliyle doğumda da değişiklikler gelişebilmektedir. Doğumda perinenin hasar görmesi bazen söz konusu olabilir. Normalde perinenin hasar görmemesi için doğumda sakin ve yavaş olursanız ve doğum ekibi de sakin ve yavaş olursa, sanki rahim ağzınız nasıl açılıyorsa ve bebeğin geçişine izin veriyorsa benzer şekilde perineniz de açılıp herhangi bir zarar görmeden bebeğin geçişine izin verebilir. Ancak bazen orada bebeğin başının baskısıyla beraber perinede bir kadınlar baskı, yanma gibi duygular hissedebilmekte ve bir an evvel doğumu gerçekleştirmek isteyebilmektedir. Ve burada hızlanmaya neden olmaktadır. Hızlanma ise perinede hasara yol açabilmektedir ve perinede bazen yırtıklar meydana gelebilmektedir. Bazen de sağlık profesyonelleri doğumu hızlandırmak için ya da perinenin hasar göreceğini düşündüğü için epizyotomi dediğimiz kesiyi uygulayabilmektedir. İşte bunlardan korunmak için perine masajı uygulayabilirsiniz. Perine masajı uygulamak ne işimize yarıyor? Bir kere perineye dokunup da bedeninize temas kurmanızı sağlayabiliyor. Ve bebeğiniz için, gebeliğiniz için bir şey yapmış olmak, doğuma hazırlanmış olmak duygusunu kazandırmak için katkı verebiliyor. Bunun dışında gebelikte değişen perinenin doğumda hasar görmesini engellemek için bir perineye elastikiyet verebiliyor. Ve bu elastikiyet sayesinde doğum daha kolay gerçekleşebiliyor. Ayrıca doğumda kullandığımız, sağlık profesyonellerinin kullandığı kesiden de sizi koruyabilir. Ancak perine masajı yaptıysanız mutlaka doğum ekibinize haber verin ve size kesi gerekmedikçe uygulamamaları konusunda onlara bir hatırlatma yapın. Perine masajı aynı zamanda doğum esnasında bebeğinizin başı perineye baskı yaptığı zaman hissettireceği duyguları daha önceden hissetmenize, buna hazırlık olmanıza yardımcı olur. Bir de doğum esnasında perinede meydana gelen yanma, zorlanma gibi hislerin daha az hissedilmesini sağlayabilmektedir. Peki perine masajını ne zaman yapacağız ya da kimler yapacak? Aslında düşük riskli gebelerin ya da doktorunuz tarafından uyarılmadıysanız perine masajını uygulayabilirsiniz ve düşük riskli gebelerin hepsi için perine masajı uygundur. Ancak perinenizde bir enfeksiyon varsa, vajinal yol enfeksiyonunuz varsa ya da doktorunuz aksini söylediyse perine masajı uygulamayın.
35. gebelik haftasından itibaren perine masajı uygulayabilirsiniz. 34. hafta ve daha aşağı haftalarda perine masajı uygulamaktan uzak durmalısınız. Perine masajı kesinlikle doğumu tetikleyecek bir şey değildir. Çünkü doğum rahim tarafından gerçekleştirilen bir şeydir. Biz çok daha aşağılara uygulama yapıyoruz ve sadece perineyi esnetmeye hedefliyoruz burada. Dolayısıyla doğumla herhangi bir doğrudan tetikleyici bir etkisi bulunan bir uygulama değildir. Rahatlıkla yapabilirsiniz. 35. gebelik haftasından sonra perine masajını haftada birkaç gün yapabilirsiniz. 3-4 kezin üzerine de çok da çıkmamanız önerilir. Bir 5-10 dakika perine masajına zaman ayırmanız yeterli olacaktır. Perine masajından önce bazı hazırlıklar yapmanız gerekiyor. Öncelikle tırnaklarınızın kısa olması gerekiyor. O nedenle lütfen öncesinde tırnaklarınızı kesip kısaltın. Ve mesanenizin boş olması gerekiyor. Bu nedenle öncesinde bir idrara çıkın ve ellerinizi yıkamış olun. Ellerinizin temiz olduğundan emin olun. Sonra perine masajını yapmak için perine dokusuna hasar vermemek için de bir yağ kullanmanızı öneriyoruz. Bu yağlar tıbbi aromatik yağlar olmamalı. Yani lavanta yağı, gül yağı gibi yağlar perine masajında kesinlikle kullanılmaz. Bu yağlar perineye kesinlikle uygulanamayan yağlardır. Biz burada en kolay ulaşabileceğiniz asitliği düşük bir zeytinyağı kullanabilirsiniz. Sarı kantaron yağı kullanabilirsiniz, Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz gibi bu tarz yağları seçebileceğiniz gibi perine masajı için özel üretilmiş perine masaj yağlarından da yararlanabilirsiniz. Ve perine masajı öncesinde ılık bir duş almak, perinenin daha kolay gevşemesini ve daha rahat masaj yapmanızı sağlayabilir. Sonrasında da rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda rahat bir pozisyon almalısınız. Perine masajı için 3 farklı pozisyonu kullanabilirsiniz. Yarı oturur pozisyonu kullanabilirsiniz. Yarı oturur pozisyonda başınızın altını yastıklarla destekleyebilirsiniz. Bu şekilde perineyi görmek için bu pozisyondayken ayna kullanabilirsiniz. Diğer bir pozisyon çömelme pozisyonu. Çömelme pozisyonunu herhangi bir araç kullanarak, sandalye, tabure gibi bir şey kullanarak da yapabilirsiniz. Klozetin üzerinde de yapabilirsiniz. Başka bir pozisyon ise ayakta durmak, ancak burada da perineye ulaşabilmek için bir ayağınızı kaldırabileceğiniz, koyabileceğiniz bir tabure ya da sandalyeden yararlanabilirsiniz. Sonrasında elinize yağı sürdükten sonra perineyi de görebilecek vaziyetteyken vajenden baş parmağınızı kullanmanızı istiyoruz. Vajinaya giriş yaptıktan sonra arkaya doğru bastırmanızı istiyoruz. Burada gerdirmenizin derecesi rahatsızlık, gerginliği hissettiğiniz noktaya kadar olacak. Buraya kadar gerdirdikten sonra U çiziyoruz.
U'yu çizerken saat 3 ve saat 9 yönünde yapıyoruz. Daha yukarılara çıkmanıza gerek yok. İşte bu noktayı görmek için aynadan yararlanmak sizin için iyi olabilir. Alıştıktan sonra aynaya ihtiyaç hissetmeyebilirsiniz. Gerdirmeye hep rahatsızlık hissettiğiniz noktaya kadar devam edebilirsiniz. İlk uygulamalarınızda daha gergin ve daha rahatsız bir perine hissedebilirsiniz ve uygulamakta zorlanabilirsiniz. Ancak uygulama yaptıkça perinenizin esnediğinizi ve daha kolay uygulayabileceğinizi fark edeceksiniz. Tek elle bu şekilde yapılabileceği gibi iki elinizi de kullanarak perine masajı yapabilirsiniz. İki elinizi kullanmak için de vajinal açıklığa yine iki baş parmağınızla yağlayarak arkaya doğru bastırıyorsunuz. Anüse doğru bastırdıktan sonra, gerdirdikten sonra yine bu şekilde U çiziyoruz. Saat 3 ve 9 yönüne kadar daha yukarıya çıkmıyoruz. Bunu 5-10 dakika kadar yapmanız yeterli. Sonrası işlem bittikten sonra elinizi yıkayabilirsiniz. Bazen gebelik haftası ilerledikçe kadınlar bu pozisyonlarda da olsalar da perineye ulaşmakta zorlanabilirler. İşte burada partnerinizden yardım alabilirsiniz, eşinizden yardım alabilirsiniz. Eşiniz burada baş parmağını kullanmayacak, karşı taraftan uyguluyor olduğu için işaret parmaklarını kullanacak. Tek parmakla yapabileceği gibi iki parmakla da aynı uygulamayı yapabilir. Perine masajı yaptığınız zaman perineniz daha esnek olabileceği için daha çok rahatlayabilirsiniz. Burada da eşinizi yönlendirmeniz gerekiyor. Eşinize nerede gerginlik hissediyorsanız oraya kadar ilerlemesini, daha fazla ilerlememesi konusunda hatırlatma yapabilirsiniz. Perine bütünlüğünüzün korunduğu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir doğumla bebeğinize kavuşmanız dileğiyle.